Anime karakterlerinin fobileri. Sakata Gintoki, savaş alanının beyaz şeytanı ama hayaletlerden hiç mi hiç hoşlanmıyor. Onun fobisi fazmafobi, hayalet korkusu. Son Goku Dragon Ball. Dünyayı sayısız kez kurtardı ama bir iğne görünce panik oluyor. Onun korkusu tripanofobi, iğne korkusu. Josuke Higashikata, Jojo Bizarre Adventure. Animenin en havalı karakterlerinden biri ama kaplumbağalarla arası hiç iyi değil. Chelonofobi, kaplumbağa korkusu. Misty Pokemon. En güçlü su Pokemon'larını eğitebilir ama böceklerden ölesiye korkuyor. Entomofobi, böcek korkusu. Kaito Kid, Magic Kaito, Dedektif Conan. Anime dünyasının havalı Arsène Lupin'i. Ama balıklara gelince iş değişiyor. Balık sahipleri rahat olsun, balığınızı asla çalamaz. Peki sizin de bir fobiniz var mı? Yeni içerikler için abone olmayı lütfen unutmayın.